1990 yılından beri biz plastik enjeksiyon üretimi yapan bir firmayız. 30 yıla aşkındır hem kendi ürünlerimizi tasarlıyoruz hem müşterilerimize plastik enjeksiyon parça noktasında hizmet veriyoruz. Bu noktada da prototip tasarım, ön seri, seri olmak üzere tüm aşamalarda servis sağlayıcı olarak müşterilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz. Yıllık 3000 tondan fazla plastik işleme kapasitemiz var. Birçok ülkeye ihracatımız var. Yani ihracat oranımız %40, Çin dahil olmak üzere birçok noktada çalıştığımız OEM firmalar, müşterilerimiz var. 1800'den fazla referansımız var. Bu da demektir kalıpların çoğunu kendimiz yapıyoruz. Ve bu kadar ürünün geliştirmesini yapmış bulunmaktayız. 200'den fazla yıllık ürün devreye alıyoruz. Kalıplarını kendimiz üretiyoruz birçok noktada. 235 çalışanla 25 kişilik bir ürün geliştirme, 20 kişilik bir kalıp tasarım ekibiyle hizmet veriyoruz. Hangi sektörlerdeyiz? Burada Çağrı Bey'in bahsettiği bir nokta var. Adetler düşmeye başladı. Yani hani artık tüketim toplumundayız. Birçok şeyi çok hızlı tüketiyoruz. Araçları hızlı tüketiyoruz. Modelleri hızlı tüketiyoruz. Biz burada ticari araç sektöründe az adetli ve orta hacimli ürünlerle müşterilerimize hizmet veriyoruz. O noktada biz birazcık daha idmanlıyız. Bu da aslında plastik enjeksiyon tarafının zor bir kısmı. Yani yatırım maliyetini girmek istemiyor, katlanmak istemiyor müşteriler. Ama biz burada plastik enjeksiyonun tadını müşterilerimize vermek istiyoruz, kazanımlarını vermek istiyoruz. Bu noktada da birçok projeyi farklı proseslerden plastik enjeksiyona geçecek şekilde projelerimizi yapıyoruz. Burada da yani otomotiv, ETKA-D otomotiv olarakız ama ticari araç ağırlıklı olmak üzere raylı sistemler, havacılık sektörlerinde de projeler geliştiriyoruz müşterilerimizle. Başta da bahsettiğim gibi tasarımdan başlamak üzere prototip, ön seri ve seri tüm aşamalarda müşterilerimizle beraber hareket ediyoruz. Az adetli parça üretimlerinde silikon kalıp olsun, ihtiyaca göre prototip kalıp olsun veyahut da 3D printer olsun tüm hizmetleri müşterilerimizle yapıyoruz. Bu da ne demek oluyor? Tasarım aşamasında sürece dahil olup ürünü birlikte geliştirip müşterimizle seriye kadar beraber hareket ediyoruz. Yine burada sonrasında ürün doğrulamalarını yaptığımız süreçler var. Şimdi burada bizim aslında daha çok bizim ilgimizi çekecek nokta ETKA-D, yani bu Moldex'le nerede birleşti, nerede evlendi? 1800 kalıp tasarımımız var hayatımız boyunca ve 20 kalıp tasarımcıyla yılda 200'den fazla kalıp tasarlıyoruz. Birçoğu otomotiv sektörü olmak üzere bu kalıpları birlikte yapıyoruz.
Kalıpları yaparken yaklaşık 6-7 yıldır analiz programlarını kullanıyoruz. Malum en meşhuruyla başladık biz de bu işe. Farklı bir analiz programı daha devreye aldık. En son Onur Beylerle uzun süre çalıştık, tanıştık ama devreye alma sürecimiz yani Onur Beylere de söyledim, çok zor bir ürün satıyorlar açıkçası. Testleri, uygulaması, inanması. Çünkü bir kalıp yapıyorsunuz, birkaç örnek vereceğim. Yani o kalıbı analize güvenerek o şekilde yapıyor olmak ciddi bir risk. Ve burada kullandığınız hani bir atımlık kurşununuz var. Bırakın maliyet açısından, termin açısından böyle. Yani hani ya bir ikincisini yapayım, tamam kusura bakmayın yanlış yapmışım deme şansınız olsa bile öyle bir zamanınız olmuyor çoğu zaman otomotivde. Makine parkurumuz da burada kalıphane kısmında biraz bahsedelim. Yani ortalama 4-5 ton ağırlığında yaptığımız kalıplar 2 metreye kadar 5 eksen işleme kabiliyetimiz mevcut. Plastik enjeksiyonda da 3000 tona kadar 20 kilograma kadar parça basabiliyoruz tasarım yaptığımız parçalarla. Farklı sektörlerdeki tüm sertifikalara sahibiz. Otomotiv var, raylı sistemler var, AS 9100 havacılık var. Ve kimlerle çalışıyoruz? Ticari araçta Mercedes, BMC, yerli bildiğimiz Temsa, Otokar, Akko, CNH Grup, Massey Ferguson, Valtra. Daha çok otomotivin az adetli kısmında hareket ediyoruz. Bu da aslında bizim rakibimizin plastik enjeksiyon değil, farklı teknolojiler olduğunu gösteriyor. Yani bana müşterimden çoğu zaman plastik enjeksiyona uygun ürün modeli gelmiyor. Ne geliyor? SMC parçayı hadi plastik enjeksiyona çevirelim. Veyahut da cam elyaflı bir malzemeden üretilmiş bir parçayı hadi plastik enjeksiyona uygun malzemeyle çevirelim şeklinde çalışmalarımız oluyor. Şimdi burada bir örnek bahsetmek istiyorum. Dün buraya gelmeden önce arkadaşlarla bir toplantıdaydık. Biz dediğim gibi 6-7 yıldır analiz kullanıyoruz. Yılbaşından itibaren Moldex devreye aldık. 6 aydır ne yaptık arkadaşlara diye sorduk. Yani analiz açısından. Yaklaşık 370 analiz yapmışız Moldex'le. Ve kaç parça dediler? 45-50 parçanın analizini yapmışız. Yani tek istasyonda bu demek oluyor ki arkadaşlar hiç boş bırakmamışlar istasyonu. Yani sürekli şey yapmışlar, analiz koşturmuşlar. Bu da bizim bir ürünümüz. Şoför arkası kabin camı. Normalde parça cam. Ama camda böyle bir büküm zor olduğu için bunun farklı bir üretim metoduyla nasıl yapılabilir diye ana sanayi müşterimiz geldi. Onlarla baktık. Parça 8 kilogram ağırlığında, 1.20 boyunda bir parça ve bu parçada yani bizim öngördüğümüz en büyük problem şuradaki dirsekteki kapamayı nasıl çözeceğiz? Yani bu malzeme ne kadar kapayacak? Ben bunu nasıl bir kere de halledebilirim? Analizler yaptık.
Dolum analizi yaptık. Şeffaf bir malzeme olduğu için kenardan girmemiz gerekiyor. İşte 20'den fazla, burada 17 girmişler ama 20'den fazla iterasyonla, bir önceki sunumda da soruldu. Nasıl yapacağız bunu? Moldex bize söylemiyor. Biz biraz tecrübemizle bunu giriyoruz. 20'den fazla iterasyonla da bizim çıktımız ne? Burada çıktı olarak bu problem olarak öngördüğümüz bölgede 15 milim kapama olduğu. En iyi şartta tasarım yaptığımızda 15 milim kapama olduğunu görüyoruz. Biz ne yaptık? Bu 15 milim kapamayı kalıbı açarak işledik ve sonuçta kapattığında nominal pozisyonuna gelecek bir şekilde kalıp tasarımını yaptık. Buradaki risk tabii ki büyük bir kalıp, 12 tonluk bir kalıp, bir atımlık kurşununuz var, aynı yüzey. Yani hani sonradan bir düzelteyim, bir şey yapayım şansınız yok. Ve bunu biz bu şekilde kalıbını, imalatını yaptık. Tasarım sonuçlarını bu şekilde şekillendirdik. Çok teknik olmadığım için bilmiyorum, burada görmek istediğiniz bir şey varsa gösterebilirim ama teknik arkadaşlar sunuma gelmeyi tercih etmediler.
Dolum videosu olabilir belki.
Yani burada az çok kalıp tasarımında hani teknik arkadaşlar da çok, yani çarpılacağını ben tabii öngöremiyorum ama arkadaşlar dediler ki bu parça çarpılacak. Teklif verirken daha nasıl yapacağız, nasıl yapacağız? Dediğim gibi en sonunda kalıbı 15 milim açık işleyip sonrasında parçayı 1 milimetre toleransa girecek şekilde doğru olarak aldık. Parçanın fotoğrafı şu. Parça 1.20 boyunda bir parça, polikarbon 8 kilogram ve şeffaf bir parça. Yani üzerinde hiçbir şekilde tekrar hani ya düzeltelim bunu, hata yaptık, işleyelim, dolduralım, kaynatalım diyebileceğimiz bir durum yok. Bir diğer referans yine dediğim gibi plastik enjeksiyonda artıları var. Karbon zero, ayak izi meselesi var. Diğer teknolojiler, plastiği sevmiyoruz ama diğer teknolojilere göre cam elyafa göre veyahut da metale göre, ardıl işlem gören parçalara göre plastik enjeksiyon daha avantajlı bir proses. Ve farklı katkılarla karbon ayak izini düşürebiliyoruz artık. Bunlar önümüzdeki dönemde başımıza karşımıza çıkacak şeyler. Dolayısıyla birçok parçada cam elyaf veya SMC teknolojisiyle üretilen cam elyaf takviyeli plastiklerde plastiğe dönüş gündemimizde. Ana sanayiyle bunları görüşüyoruz. Bu da raylı sistemlerde bir parça, cam direği. Bu da 1.70 boyunda bir parça. Normalde yanmazlık katkısından dolayı plastik enjeksiyonda çok nasıl diyeyim, regular olarak yapılan bir parça değil. Daha çok elyaflı malzemeyle yanmazlığı giderildiği bir parça. Burada sıkıntı şu, Yanmazlıkla beraber adetler düşük. Adetler düşük olduğu için kalıp maliyeti minimum tutmanız lazım. Yani bu 1.70 boyundaki bir parçada işte sıcak yollukla gireyim, 5-6 giriş yapayım, maliyeti yükselteyim gibi bir şansımız yok. Biz burada risk almadık tabii ki, analiz yaptık. Ve tek girişle bu parçayı doldurarak malzeme de polyamid 6 30 cam elyaf ve içinde de işte yüzde, gerçi Tahir Beyler daha iyi bilirler burada, bir miktar daha %20, %30 belki farklı katkı maddeleriyle raylı sistemler yanmazlığına uygun hale getirilmiş bir malzeme. Ve biz bunu tek girişle doldurduk. Hiçbir atıklık olmadan parçanın düzgün çıktığını gördük ve kalıp tasarımına o şekilde başladık. Burada yine önemli olan fizibilite. Yani ilk yatırım maliyeti yüksek bir teknolojiyle siz ilk yatırım maliyeti neredeyse parça birim fiyatıyla aynı olan bir teknolojiye rakip olmaya çalışıyorsunuz. Dolayısıyla doğru analizlerle minimum maliyeti elde edebileceğiniz bir kalıp tasarımı yapmanız gerekiyor. Ve bu parçayı da bu şekilde devreye aldık. Bu parçada arkadaşın yanında gösterdiği şekilde böyle büyük bir parça. Bu şekilde bizim uygulamalarımız var. Yine aynı şekilde design aşamasında yaptığımız bir parça bu da. Co-design olarak Fransa'daki bir OEM firmayla da tasarladık. Bu parçaların da 5 parçadan oluşuyor. En büyüğü 8 kilogram. Ve yine atıklık sıkıntıların olduğu bir parça. Yoğun bir dönemdeydi. 5 parçanın 3'ünü Moldex'te şey yapmış arkadaşlar. Diğer ikisini de diğer rakip firmayla diyelim artık şey değil, analizlerini yapmışlar. Ve parçalar bir sonrakinde üretildikten sonra montaj edilebilir şekilde yani atıklık noktasındaki çözümlerini görmüş olduk soğutmalarla beraber. Benim söyleyeceğim şeyler bunlar. Yani dediğim gibi kalıp sayımız çok fazla, çok fazla analiz yapıyoruz. Bunun analizin çok çok önemli olduğunu uzun süredir biliyoruz. Artık enjeksiyonda kalıp yapımını hızlandırıp diğer teknolojilerin önüne geçirmemiz lazım ki karbon ayak izi olsun, diğer farklı sebeplerden olsun plastiğin avantajlarını diğer parçalarda da yaşıyor olabilelim. Şekilde ben hızlı bir şekilde geçtim.
Teşekkür ederiz Ömer Bey.
Soru varsa alabilirim.
Sorularınız varsa